Robotik cerrahi Kazakistan'a gelecek mi? Yoksa günümüzde böyle bir imkan var mı? Toplamda robotik cerrahi ameliyatı esnasında kan kaybı riskini ve kan kaybı miktarını yaklaşık yüzde bir oranında azaltıyor.
В сумме работа на роботе уменьшает примерно на один процент риск кровопотери.
İnsanların yapamayacağı manevra kabiliyeti.
Робот показал, что минимум в два раза время вмешательства уменьшается, увеличивается его точность.
Robotun müdahale süresinin en az iki kat kısaldığı, doğruluğunun ise arttığı görüldü. Robot cerrahın fiziksel eforunu azaltıyor. Peki robotik cerrahi insanın yerini alabilecek mi? Bir robotun kendi başına ameliyat yapabileceği günleri çok da uzak değil.
Недалекий момент, когда робот сможет самостоятельно операцию.
Böyle bir operasyon sonucu ortaya çıkabilecek komplikasyonlardan kim sorumlu olacak? Bu cerrahın derslerini uzatır.
Это удлиняет труд хирурга.
Kazakistan'da robotik cerrahi artık bir hayal değil. Robotik cerrahi, cerrahların günlük hayatının içinde yer alan yüksek teknoloji tıbbi bakımın kalitesini hızla geliştiren ve iyileştiren bir gerçekliktir. Günümüzde cerrahi robotlar, karın cerrahisi, üroloji, jinekoloji, nöroşirurji ve onkoloji gibi tıp alanlarında oldukça zor operasyonların gerçekleştirilmesine kolaylık sağlamaktadır.
Патология достаточно сложная, она вызывает эпилептические припадки у пациента.
Patoloji oldukça komplelidir. Hastada epileptik nöbetlere neden olur ve beyin içi kanama sebebi olabilir.
Вот, и может быть источником внутримозгового кровоизлияния, поэтому является предметом хирургического вмешательства.
Bu nedenle cerrahi müdahale gerektirir. Bu beyin cerrahisinde çok karmaşık ameliyatlar kategorisinde yer alır.
Это относится к категории очень сложных операций в нейрохирургии.
Mınjılkı Berdikojayev iyi bir beyin cerrahıdır. Beyin ve damar cerrahisinde uzmanlaşmıştır. on beş yıldan uzun süredir endovasküler cerrahi üzerinde çalışmaktadır. Bunlar baş ve boyun damarlarının duvarlarındaki küçük kesilerden içeri malzemeler sokularak yapılan müdahalelerdir.
Цель вмешательства – остановить переток из артериальной части в венозную. Вот.
Müdahalenin amacı atar damar kısmından venoz kısma olan akışı durdurmaktır.
Из-за того, что имеется этот переток, сосудик может не выдерживать артериального давления. Ну, это все-таки венозный сосуд, и он не рассчитан на то давление, которое оказывается со стороны артерии.
Bu akış nedeniyle damar atar damar basıncına dayanamayabilir. Sonuçta bir venoz damardır
Все-таки в вене у нас давление ниже, оно примерно до двадцати миллиметров ртутного столба, а в артериальной части давление составляет порядка, ну, у нормального человека это сто двадцать миллиметров ртутного столба.
ve atar damarın uyguladığı basınca göre tasarlanmıştır. Toplar damarda basınç daha düşüktür. Yaklaşık yirmi milimetre Hg'ye kadar, atar damar kısmında ise basınç yüz yirmi milimetre Hg'dir.
Нейрохирургия достаточно интересная специальность.
Э, и в медицине, ну, и в хирургии, в общем, является одним из сложных направлений.
Beyin cerrahisi oldukça ilginç bir uzmanlık alanıdır. Hem tıpta hem de genel olarak cerrahide karmaşık alanlardan biridir.
Вот, и она в себе включает как э, хирургию, также есть элементы травматологии и есть элементы неврологии.
Beyin cerrahisi hem cerrahiyi hem de travmatoloji ve nöroloji unsurlarını içerir.
Вот. Неврология сама по себе э, достаточно сложное направление.
Nöroloji kendi başına karmaşık bir alandır.
Вот, и не каждому студенту медицинского вуза э, эта специальность, как неврология, дается легко.
Her tıp öğrencisi için nöroloji gibi bir uzmanlık alanı kolay değildir. Bu nedenle zor olduğu yerde öncelikle daha az rekabet vardır.
Вот, поэтому там, где тяжело, э, меньше конкуренции, во-первых.
Büyük ihtimalle iş dünyasında da aynıdır. Başka bir ifadeyle daha fazla ilerleme için, daha fazla fırsata sahip olmak için karmaşık bir şey seçmeniz gerekir.
Вот, это, скорее всего, в бизнесе так э, выбирать сложное, вот, чтобы э, иметь большие возможности для дальнейшего продвижения. Мы подошли к питающему сосуду. Вот, и питающий сосуд э, специальным жидким эмболизатом, это наподобие клея, заклеили.
Çekme kabına yaklaştık ve çekme kabına özel bir sıvı yapıştırıcı gibi embolizat koyduk.
Вот, и э, тем самым переток из артериальной части э, кровотока в венозную закрыли.
Mühürledik. Böylece kan akışının atar damar kısmından toplar damar kısmına olan akış kapatıldı.
Вот. Эта методика в Казахстане внедрена была в Национальном центре нейрохирургии в две тысячи восьмом году.
Bu teknik iki bin sekiz yılında Kazakistan'da Milli Beyin Cerrahisi Merkezi'nde tanıtıldı. Bugün Kazakistan'daki birçok klinikte başarıyla kullanılıyor.
Вот, я там тогда работал. И на сегодняшний день в Казахстане во многих клиниках она успешно применяется.
Robotik cerrahi iki bin on sekiz yılından bu yana Kazakistan'da kullanılıyor. Robotik operasyon nasıl yapılıyor? Her şey hastanın hazırlanması ve anestezinin ilk aşaması gibi normal bir operasyonla başlar. Ama sonra her hareketin milimetresine kadar düşünüldüğü yüksek teknolojili bir sistem devreye girer. Cerrah ameliyat masası başında beklemez. Cerrah ameliyatın kontrol merkezi olan özel bir konsolda oturur. Ekranda hastanın iç organlarının üç D olarak büyütülmüş bir görüntüsü bulunur. Bir robot tarafından kontrol edilen aletler hastanın vücudundaki üç dört küçük delikten sokulur. Manipülatörler cerrahın emriyle inanılmaz bir hassasiyetle hareket eder. Robot titremez ve insan elinin yapamayacağı hareketleri gerçekleştirebilir. Bu çekimler önce bir üzümün hasarlı kabuğunu çıkaran ve ardından cerrahi bir iğne ve iplik kullanarak hassas bir şekilde dikilen bir robot cerrahın yeteneklerini mükemmel bir şekilde göstermektedir.
В прошлом году мы использовали роботическую систему Ремебот.
Geçen sene Remebot robotik sistemini kullandık.
Она позволяет выполнять стереотаксические операции
Beyin tümörleri için biyopsi gerektiğinde, Parkinson hastalığı için hassas elektrotların takılması gerektiğinde stereotoksik ameliyatlar yapmamızı sağlıyor.
при опухолях головного мозга, когда необходимо делать биопсию, при болезни Паркинсона, когда необходимо установить точные электроды.
Ayrıca epilepsiyi teşhis etmek için de kullandık.
И также мы ее использовали при диагностике болезни эпилепсии.
Только артерия сверху маленькая, ты видишь ее, да?
Монополяр есть на десерте.
Robot cerrah yorulmaz, heyecandan titremez, aşırı çalışmaktan hata yapmaz. Doğrudur, hızlıdır ve etkilidir. Robot cerrahların avantajları bununla bitmiyor.
На сегодняшний день роботы стали более умные, они начали интегрироваться с искусственным интеллектом.
Günümüzde robotların daha akıllı olduğunu itiraf etmeliyiz. Çünkü robotlar artık yapay zeka ile bütünleşmeye başladı.
Вот, и ряд движений, которые э, на сегодняшний день делаются, они дополняются э, виртуальным ассистентом, и работа становится все четче и четче.
Bugün yapılan bir dizi hareket sanal bir asistanla destekleniyor. Zaman geçtikçe robotun yaptığı iş daha da netleşiyor. Bu birincisi.
Это первое. Второе, в общем, хирургическая техника начала развиваться, и она позволяет интегрировать ка тэ, эм эр тэ, УЗИ снимки с системы.
İkincisi, genel olarak cerrahi teknoloji gelişmeye başladı. B T, M R, ultrason görüntülerinin sistemle bütünleştirilmesine imkan sağlıyor.
И роботы в этом плане имеют преимущество.
Robotların bu konuda bir avantajı var. Ameliyat sırasında cerrah hareket ettiği yön hakkında ek verilere sahip oluyor.
И во время оперативного вмешательства хирург имеет дополнительные данные, в каком направлении он движется.
Bu prosedürü son derece güvenli hale getiriyor.
Вот. Это делает процедуру наиболее безопасной.
Не отпускай, не начинается.
Robotik cerrahide büyük kesiler gerekmez. Bu da kan kaybı riskini önemli ölçüde azalttığı anlamına gelir. Hastalar ameliyat sonrası daha az ağrı çeker ve bu nedenle daha az ağrı kesiciye ihtiyaç duyarlar. Bir diğer avantaj da hastanede kalış süresinin daha kısa olmasıdır. Bazı işlemler için hasta cerrahi müdahalenin yapıldığı gün veya bir gün sonra taburcu edilir. Hastalar daha hızlı ve daha rahat bir iyileşme süreci yaşar ve günlük yaşamda normal fiziksel aktivitelere daha hızlı dönerler.
Эндоваскулярлық операцияның негізгі ерекшелігі, емдеу барысында біз ашық операцияға қарағанда малоинвазивті, кіші инвазивті процедураны қолданамыз, бірақ жауапкершілігі өте жоғары.
Endovasküler cerrahi yöntemler arasındaki temel fark operasyonun geleneksel kesiler olmadan yapılmasıdır.
Дәл осы кіші инвазивті, яғни тамыр ішілі ішілі біз кез келген құрал жабдықтарды енгізу арқылы ә, тамыр патологияларын емдейміз.
Onun yerine bütün müdahaleler bir ponksiyon, yani ciltte küçük bir kesi vasıtasıyla gerçekleştirilir.
Емдеу барысында бұндай операциялар бұған дейін кейбір ә, ауру түрлерін ашық түрде емдеген.
Minimal invaziv cerrahiler daha az komplikasyona neden olur ve hastanın iyileşmesi için daha az zamana ihtiyacı olur.
Бірақ осындай аппараттардың, технологияның көмегімен біз қазіргі таңда бір пункция арқылы, яғни бір иненің жолымен ғана емдеп жатқанымызды айтуға болады.
В прошлом году мы впервые в Казахстане внедрили стереотаксическое электроэнцефалографическое исследование.
Geçen sene Kazakistan'da ilk kez stereotaktik elektroensefalografi muayenesini başlattık.
До внедрения робота эта методика делалась путем накладывания маленьких отверстий в черепе, и в течение там нескольких часов
Robot kullanılmadan önce bu yöntem kafatasında küçük delikler açılarak ve birkaç saat boyunca epileptik odağı belirlemek için elektrotlar kademeli olarak beyne yerleştirilerek yapılıyordu.
поэтапно электроды вводились в головной мозг для выявления очага эпилепсии. Вот это достаточно тяжелая форма эпилепсии, когда не помогают препараты.
Epilepsinin bu şiddetli türünde ilaçların faydası henüz kanıtlanmamıştı.
Робот показал, что минимум в два раза время вмешательства уменьшается, увеличивается его точность, вот, и достаточно безопасно становится сама манипуляция.
Bu ameliyatlarda robotun kullanılması müdahale süresinin en az iki kat azaldığını gösterdi. Doğruluğu arttı ve elektrotların yerleştirilmesi manipülasyonu oldukça güvenli hale geldi.
Внедрение этих электродов. Одному человеку мы установили тринадцать электродов вот, в головной мозг.
Bir kişinin beynine on üç elektrot yerleştirdik.
Вот, и после внедрения тринадцати электродов этот пациент полностью излечился от эпилепсии, то есть у него судороги прошли.
on üç elektrot yerleştirildikten sonra hasta epilepsiden tamamen iyileşti. Yani nöbetleri durdu.
Все, ножницы мне. Выведи на центр обратно степлер.
Robotik cerrahi enfeksiyon riskini büyük ölçüde azaltır. Beyin cerrahına göre bu avantaj Covid on dokuz salgınından sonra özellikle önemli hale geldi.
Инструменты, которые используются на роботах, они большей частью одноразовые, и это гарантирует степень стерильности, риски загрязнений, риск заражения пациента бактериями.
Robotlarda kullanılan aletler çoğunlukla tek kullanımlıktır. Bu sterilite derecesini garanti eder. Başka bir ifadeyle kontaminasyon risklerini, hastayı bakterilerle enfekte etme risklerini azaltır.
Вот бактерии, которые есть на сегодня, они крайне агрессивны и очень много антибиотикорезистентности, и такие вот изолированные системы позволяют безопасно проводить оперативное вмешательство.
Günümüzde var olan bakteriler son derece saldırgandır ve çok fazla antibiyotik direncine sahiptir. Bu tür izole sistemler güvenli cerrahi müdahaleye imkan tanır.
Чуть-чуть добавьте, чуть-чуть добавьте. Я добавляю.
Robotik cerrahi cerrahın yardımına koşuyor sanki. beş G teknolojisi ve fiber optik iletişim sayesinde bir uzman hastadan binlerce kilometre uzakta olsa bile operasyonu kontrol edebiliyor. Artık başkente giden hasta değil, ülkenin en ücra noktasına çevrim içi olarak ulaşan başkentli cerrah vardır. Daha önce böyle ameliyatların imkansız olduğu yerlerde dahi kurtuluş için yeni şanslar ortaya çıkıyor.
Находясь в одной точке земного шара через оптоволокно и пять джи связь мобильную, можно делать оперативное вмешательство на удалении
Fiber optik ve beş G mobil iletişimler aracılığıyla dünyanın herhangi bir yerinde bulunarak o cerrahi müdahaleyi dünyanın yarısı kadar bir mesafede gerçekleştirmek mümkün.
половины земного шара.
Bu kalifiye personele yerişimin olmadığı bölgelerde büyük avantajlar sağlıyor.
Вот это дает большие преимущества в тех районах, где нет доступа к квалифицированным кадрам.
Bunun Kazakistan için çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Я думаю, что для Казахстана это очень актуально.
Evet, bir robot en hassas cerrahi müdahaleleri gerçekleştirebilir. Ancak insan eskisi gibi sürecin merkezinde kalıyor. Eğer cerrah sistemi uzaktan kontrol ediyorsa hemşireler her zaman ameliyathanede mutlaka hastanın yanında bulunuyor. Hastanın durumunu izliyor, ekipmanın çalışmasını kontrol ediyor ve gerekirse hızlı bir şekilde müdahale edebiliyorlar. Aynı zamanda orta düzey ve kıdemsiz tıbbi personeli eğitmek, yüksek nitelikli bir cerrahı eğitmekten önemli ölçüde daha az zaman ve para gerektiriyor.
Благодаря тому, что система здравоохранения Казахстана позволяет нам э, закупить эти системы и э, использовать, вот у нас достаточно большой опыт при использовании робота для э, внутрибрюшной хирургии, гинекологии и урологии.
Kazakistan'daki sağlık sisteminin bu ürünleri satın almamıza ve kullanmamıza izin vermesi sayesinde gerçek oluyor. Robotu karın içi cerrahi, jinekoloji ve üroloji için kullanma konusunda oldukça fazla deneyimimiz var. Ayrıca robotu beyin cerrahisi için aktif olarak kullanmayı planlıyoruz.
Вот также э, в планах активное использование робота для нейрохирургии.
Şu anda Astana'da birçok klinik ortopedik müdahalelerde robotu kullanıyor.
Вот. И э, в Астане э, в ряде клиник уже используется робот для ортопедии.
Robotik cerrahide örneğin karın duvarında büyük kesiler gerekmez. Bütün müdahaleler karın boşluğunda açılan üç veya dört küçük delikten gerçekleştirilir. Böylece hastada neredeyse hiç yara izi bırakılmaz.
В этой операционной, В прошлом году именно по нейрохирургии мы провели более двухсот пятидесяти операций, и девяносто девять процентов пациентов
Geçen sene bu ameliyathanede iki yüz elliyi aşkın beyin cerrahisi ameliyatı yaptık ve hastaların yüzde doksan dokuzunda kraniotomiye gerek kalmadı.
избежали трепанацию черепа.
Robotlar artık cerrahların güvenilir yardımcılarıdır. Ancak robotlar insanların yerine geçebilecekler mi?
Недалек тот день, когда робот сможет самостоятельно провести операцию.
Bir robotun kendi başına ameliyat yapabileceği gün çok uzak değil. Tek etik sorun robot kullanılarak yapılan böyle bir ameliyatın sonucunda ortaya çıkan komplikasyonlardan kimin sorumlu olacağıdır.
Единственный будет этический момент, кто будет отвечать за осложнения, которые произойдут в результате такой хирургии с применением робота.
Teknolojiler umut verir. Ancak nihai kararı her zaman makine değil, doktor verir. Bir insana hareketlerin hassasiyeti için değil, insanlık için güvendiğimizi unutmamalıyız.
Было очень интересное видео, скорее всего, в Инстаграме и в ТикТоке оно такое вирусное, где говорилось о том, что много чего за это время пошло вперед, но черная доска,
Çok ilginç bir video vardı. Sanırım Instagram ve TikTok'ta viral oldu. Videoda belli bir süre içinde dünyada pek çok şeyin ilerlediği, değiştiği ancak kara tahta İngilizceden böyle çevriliyor.
с английского оно так переводится, да, черная доска и мел на сегодняшний день все еще используются в школах.
Kara tahta ve tebeşir bugün hala okullarda kullanıldığı anlatılıyor. Robotların klinikte düzenli kullanılmaya başladığı gün dahi neşterin ve cerrahın becerilerinin, bilgisinin önemini kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
И даже в тот день, когда роботы придут в наш, в нашу постоянную практику, я думаю, что скальпель вот, и умение хирурга, его знания не потеряют актуальность.
Менің ойымша, толыққанды алмастыра алмайды, себебі робот ол арнайы бір бағытта ғана бағытталған робот болғандықтан, ал адам ол кез келген түрлі жұмыс жасай алуға болады деп айтуға болады.
Robotların insanların yerine geçmeyeceğine inanıyorum. Bunun nedeni basittir. Bir robot belirli bir görev için programlanır ve bir insan çok çeşitli görevler gerçekleştirebilir. Hasta robotun hassasiyetine hayran olabilir. Ancak kritik bir anda yine de doktorun bakışlarını arar. Çünkü doktor hastayı sadece ameliyat etmez, aynı zamanda sakinleştirebilir, destekleyebilir ve güven verebilir. Bazen doktorun hastanın gözlerinin içine bakarak her şey yoluna girecek demesi yeterli oluyor.